Gezegen Titan altmış dört. Asıl mesele.
Kamp yapmaya gitmek ne şapşalca bir fikir. Bu çok sıradan bir şey George.
Aa, bu sıradan bir şey değil Audrey. Bu bir macera.
Baba, böcekleri de görecek miyiz? Dex Hamilton'ın saha rehberinde bu gezegenin beş binin üzerinde dev böcek türünün evi olduğu yazıyor. Hepsinin ismini ezbere sayabilirim.
İşte benim oğlum. Pekala evlat, isimleri duyalım.
Dev böcek tüküren mamut, azı dişli Herkül güvesi, ışıldayan vampir solucan,
Çok çok iyi Henry. Yeterli bence.
dev asker karınca.
Evet. Ha şey, belki de geri dönsek daha iyi olacak ha?
Ha, canavar güveleri.
Ha, teşekkür ederim Henry. E, sana bu kadar yeter dedim.
Hayır bakın, canavar güveleri.
İşe bak. Peki tehlikeliler mi?
Evet, hem de çok. Aa!
Henry!
Aa, bırak beni.
Hadi yukarı, yukarı. Eh, eh. Tamam, geliyorlar. Birazdan gerçekten muhteşem bir manzarayla karşılaşacağız. Bir sürü boğa boynuzlu çöl dansçısı göreceğiz.
Peki onlar böcek mi?
Büyük böcekler, müthiş ve tüylü şeyler. Gübre gibi kokarlar ve irin keseciklerinden zehirli sıvı püskürtürler. Çok güzel canlılar, olağanüstü ve... Ne oldu? Yaptığım işle ilgili bir haber istediğini söylemiştim.
Ah, Bay Hamilton, ben insanlarla ilgilenen bir muhabirim. Bu iğrenç böcekler insan değil, ilgimi çekmiyor. <laughs> Oh, oh, ah.
Ah! <laughs> Şu bacaklarındaki güce bak. Bu kıskaçlar başını anında koparabilirler. Muhteşem. <laughs> Evet. Evet, şimdi anladınız mı? Harikaydı değil mi?
Ah. Kanalda biri benden nefret ediyor olmalı. Ölmemi istiyorlar. Beni bir kaçağın yanına gönderdiler.
Dex, o korkutucu muhabiri bıraktın mı acaba? O saçı da neydi öyle? Asker termit tepeciğine benziyordu.
Hmm?
Ee, senin için ne yapabilirim Jenny?
Bir canavar güvesi vakası daha. İki kaya tırmanıcısı Titan mağara kuşağında görmüş.
Anladım. Çocuklar ne yapıyor?
Yeni madde aktarıcımı test ediyorlar.
Hey, arkamda mısın? Niye, nereye gittin? Oh, oh, sıra bende ama, sıra
Ha, tamamdır. Ha, ha, işte oldu.
Bu arada aktarıcı çalışıyor.
bende lütfen.
Tamam, onları gönder ve bana bulabileceğin en büyük kargo römorkörünü getir. Benimle Titan altmış dörtte buluşun.
Anlaştık.
Ne yaptığını sanıyorsun? Seninle başka hiçbir yere gelmiyorum.
Merak etme, sadece küçük bir tur atacağız. Eve dönüş yolunda. Çok uzun bir dönüş yolu gerçi ama... İşte tam aradığım şey. Bu zehirli atık.
Ha? Burası neresi böyle?
Titan mağara kuşağı. Bu gezegendeki böceklerin yüzde doksanının yaşadığı yer. Ve buradan daha ileri gidemezsin.
<laughs> Benimle dalga mı geçiyorsun? Bunca yolu kat ettim ve seninle geleceğim.
Bayan Kinner, canavar güveler bir efsanedir. Var olduğundan bile emin değilim. Pire sisteminden gelme dev bir böcek sürüsü. Uzayda bir gezegenden diğerine uçabilirler. Sizin dört misliniz büyüklüğünde bir iğnesi vardır. Topuklu giymiş olsanız bile.
Aa.
Ayrıca ateş soluduğu ve et yediği söyleniyor ve onlardan biri olabilir. İçeride. Eğer şanslıysak iki de olabilir.
Huh, oh, ah, ah. Vay canına. Görünüşe bakılırsa bir sonraki tatil mekanımı buldum. Merhaba çocuklar, ee, sadece geçiyorduk. Oh, heh. Oh, oh. Üzgünüm şampiyon. Umarım senden daha şanslıyımdır. Ah, ah, oh. Ah, oh. Oh. Ah, oh.
Ben Sally Keener. Hiçbir şeyin olmadığı bir yerdeyim. Bay Hamilton, orada mısınız?
Şimdi eğer efsanevi bir dev böcek olsaydım nerede olurdum? Tamam işte böyle dostum. Şimdi sana bir bakalım.
Aa!
Aa, oh, <laughs> beklediğimden daha cılız bir şey.
Hey! Sen Dex Hamilton'sın. Şu böcek bilimci.
Ah, şöhretimin beni aştığını görebiliyorum. Ah,
Oh.
ah, oh, oh.
Oh.
Ah, ah. Sıkı tutun evlat.
Hey! Evet, tam zamanında. Huu, harika. <laughs> Oh.
Aa, harika değil.
Bay Hamilton, Dex Hamilton, orada mısınız? Oh. Oh, iğrenç. Oh. Mükemmel. Oh. Oh. Oh, hayır olamaz. Hayır, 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 hayır. Aa!
Orada kalmayacağını biliyordum.
Hamilton!
Aa, Dex Hamilton, bunu sana ödeteceğim. Göreceksin. Aa, aman tanrım. Ah, ah,
Bayan Keener!
Aa, Bay Hamilton, bu bir ışıldayan vampir solucan mı?
Evet evlat, evet o. Teşekkürler Jenny. Seninle randevu noktasında görüşürüz. Merak etme Harry. Çok iyi bir iz yakaladık. O böceğin Bayan Keener'ı götürdüğü yer neresiyse aileni de orada bulacağız. İyi olduklarından eminim. Kendi durumuna baksana. Tam dört gün boyunca içi tehlikeli böceklerle dolu bir mağarada tek başına hayatta kaldın.
Yardımcım vardı. Bu arada iki yüz yirmi dördüncü sayfadaki ortofera sözcüğünü yanlış yazmışsın, hem de iki kez.
Zeki çocuk.
ah. Neredeyim ben? Neredeyim? Neler oluyor burada?
Lütfen şu sesini kes hayatım. Bu onları daha da kızdırıyor.
Onlar böcek George. Doğuştan kızgın olurlar.
İmdat! Aa, iğrenç. Bu da ne böyle iğrenç?
Oh. Bırak beni seni sefil yaratık. Benim kim olduğumu biliyor musun?
Unutma George. Bağırmak onları sadece daha da kızdırıyor.
Hamilton, benim için gelsen iyi edersin.
Nereye gidiyor?
Bir kovanı barındırabilecek özellikte bir gezegen olmalı. Böcek rotası boyunca bir yerde.
Burada hiçbir şey yok. Bir asteroid bile yok.
Çocuklar buraya bir gelin isterseniz.
Bu, bu hangi gezegen? Kovan orada olabilir mi?
Kovan o gezegende değil çocuklar. O gezegenin kendisi kovan.
Dostum, büyük olduklarını söylemiştin. Ama çok büyük olduklarını değil.
Onlardan milyonlarca olmalı.
Kovanın büyüklüğüne bakılırsa milyarlarca.
En kötüsü bu değil çocuklar. Kovan uzayda bu rotayı takip ediyor. Belli ki bir yer çekiminden çıkıp diğer yer çekimine giriyor olmalı. Ve bundan sonraki durağı da doğrudan dünya olacak. Bakın.
Dostum, bu gerçekten kötü görünüyor.
E, kovan o kadar yaklaşmasa bile bu böcekler her yöne dolaşıp yiyecek arayacaklar. Ve güneş sistemimize girecekler yani...
Dünya istediğini yiyebileceğin bir açık büfe olacak.
Oo.
Bir konuğumuz var. Kontrolü kaybediyorum.
Motorları kapat.
Ne?
Hadi yap Jenny.
Tamam, sorun yok. Bakın. Kraliçenin yemeği olduk. Bizi içeri götürüyorlar.
Harika. Peki dışarı nasıl çıkacağız?
Zeki olan sensin. Bir şeyler düşünürsün.
İşte buradan gidiyorum.
Evet, serbest kalan bir elle birlikte seni durduracak hiçbir şey yok.
Aa, aa, harika. İyi zamanlama böcek. Ben bir muhabirim. Bunu yapamazsın. Hamilton. Hamilton.
Eğer kocamı görürsen her şey için onu suçladığımı söyle. Oh.
Sinyal yakında ve hareket ediyor.
Yemesi için onu kraliçeye götürüyor olmalılar. Şimdi gitmek zorundayım.
Oraya gidemezsin. Daha beş adım bile atmadan senin kokunu alacaklardır.
Hızlı hareket ediyor. Çekirdeğe doğru.
Seçenek yok.
Sorumluluk almam.
Aa, Bay Hamilton, o mağaradayken efendim bunu toplamıştım. Canavar güvelerin hormon salgısı. Üzerime sürdüğümde o böcek asla kokumu alamazdı. Kitabınızda da var. üç yüz yetmiş birinci sayfada dipnot olarak. Yanlış numaralanmış bir dipnot.
Evet evlat, hemen şu kavanozu ver.
Oraya gittiğinizde ailemi bulabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yaklaştınız Dex. Orada bir yerlerde.
Kimse kıpırdamasın. Oh.
Vay canına, şundan biraz da ben alayım.
Çabuk ol. Evet, bana da ver. Hadi, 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 hadi.
Bayan Keener. Gidin çocuğun ailesini bulun.
Aa, olamaz. Hayır.
Size işimin heyecan verici olduğunu söylemiştim.
Aa, aa,
Bu kraliçe.
aa, olamaz.
Yardım et! Beni buradan çıkar!
Ah! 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 Ah!
Ah!
Elini uzat.
Olmuyor. Aa!
Elimi tut. Ah, ah, ah.
Aa!
Hayır. Ah, hayır, hayır. Yine mi? Ah, ah.
Senden nefret ediyorum Hamilton. Ah!
Ha, özür dilerim. Galiba tanışmadık. George Mayweather.
Ah, Bay Mayweather. Oğlunuzla tanıştım.
Henry ile mi? Harika. Benim sevgili oğlum. Durumu iyi mi?
O çok zeki.
Elbette. O bir Mayweather.
Siz bir Mayweather mısınız?
Ben bir Cuthbert Mayweather'ım. Çok teşekkür ederim.
Yaklaşmışım. Sizi kurtarmak için buradayız.
Siz mi? Siz çocuksunuz.
Aa, o çocuk. Ben bir kurbağayım.
İşte geliyorlar. Vur onları. Ben tüneli kapatacağım.
Hı.
Aa, daha ileri. Buradan çıksınlar.
Sanırım bu daha iyi. Jenny, bu aktarıcı kaya gibi.
Tank, hayatında ilk kez bana bir fikir verdin hayatım.
Ah! Ah! Bir iz bırakmasa iyi olur seni şapşal.
Yeniden yap.
Ne? Sana şapşal mı diyeyim yani? Oh.
Böcekler titreşimlere karşı çok hassastırlar. Eğer yeterince ses çıkartabilirsek bizi dışarı atabilirler. Ama gerçekten çok yüksek ses olmalı. Çok rahatsız edici olmalı. Bayan Keener'ın güzel sesinden bile öte.
İzninizle dostum. <laughs> Bölge alayında boş yere borazancı başı değildim tabii. Beni bekleyin.
Bay Mayweather, buradan çıkışı biliyor musunuz?
Beni izleyin evlat. Unutmayın, bir Mayweather asla kaybolmaz.
İşte oldu.
Anne!
Henry canım, dikkatli ol, her yanım yapış yapış.
Oh,
Zep, Tank, bakın bu füzeye bir madde aktarıcı taktım. Eğer bunu kraliçenin içine gönderebilirsek onu galaksinin uzak bir köşesine ışınlayacaktır. Geldiği yere geri dönecek.
harika. Bu benim fikrim miydi?
Dex nerede?
Dex, beni duyuyor musun?
Anlaşıldı Jenny. Size doğru geliyoruz.
O hedef izleyici hala sende mi?
Evet, neden?
İyi dost ol ve onu benim için kraliçeye yapıştır, olur mu?
Oraya geri dönmemi mi istiyorsun?
Sadece güven bana Dex.
Ah. Siz devam edin. Gemi hemen ileride olmalı.
Sen nereye gidiyorsun?
Kraliçeyle çay içmeye.
Aa! Ah, bu çocuğun sorunları var. Hem de ciddi.
Dex, o füzeyi şimdi ateşlemem gerekiyor.
Biraz dayan Jenny.
Görünüşe göre kraliçe yemeğini aldı ve bizler de lezzetli ikramlarıyız.
Motorlar ısındı.
Jenny şimdi ateşle.
Birinci füze.
Oh! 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 Oh, vay canına. Ah, hadi. Ah. Ah.
Sana bilmen için söylüyorum. Bu benim fikrimdi.
Peleus sistemi. Gezegen haritada yok.
Ve bu dev böcekler kraliçeleriyle birleştiler. Kimsenin incinmeyeceği bir yerde yeniden kovan yapıyorlar. Uzaylı böcek bilimcisi Dex Hamilton sayesinde. Sally Kinner, Metro Haber. Ah, beni ve dünyayı tüm bunlardan kurtardığın için teşekkür ederim ama umarım bir daha seninle dolaşmam. Kusura bakma.
Üstüme alınmadım.
Hey Dex, sana teşekkür etmek isteyen biri var.
Dex, sana kitabını imzalatma şansım olmadı.
Ha, sana yeni bir baskısını göndereceğim Henry. İçinde Henry Mayweather tarafından araştırılmış canavar güveler de olacak.
Yeni baskısında yüz kırkıncı sayfadaki şu sütun düzeltilecek mi?
Ha, zeki çocuk.